Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, nefis mayasız poğaça tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Başlamadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Tarifimde bana oğlum yardımcı oldu çünkü poğaçalara bayılıyor ve onun da eli değsin istiyor. Ben de tabii ki kırmıyorum. Birlikte güzel bir aktivite oluyor böylelikle. yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ya da margarinin üzerine birer çay bardağı sıvı yağ ve yoğurt ekliyoruz. iki adet yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım. Geri kalanını içerisine ekledim. Birer tatlı kaşığı tuz ve şeker ekledim. Bir yemek kaşığı kadar sirkeyi ilave ettim. Ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Tüm bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Karışım biraz böyle homojen hale gelsin. Ardından unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Ben ayrı bir kapta beş su bardağı unu hazırlamıştım. Toplamda bu unun dört buçuk su bardağı kadarını kullandım. Bir miktar un ekledikten sonra üzerine bir paket hamur kabartma tozunu ekledim. İlk olarak spatula ile karıştırıyorum. Buraya kadar oğlum yardımcı oldu. Sonrasında baktı zorlaşıyor. Hemen spatulayı bıraktı ve ben devam ettim buradan sonra. Biraz kıvam aldıktan sonra elimle yoğuruyorum. Belirttiğim gibi unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurunuz sert olursa, e, kıvamı güzel olmaz çünkü poğaçanızın kıyırlığı güzel olmaz. Piştikten sonraki hali hoşunuza gitmez. Bunun için yumuşak dokulu bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bu sebeple azar azar unu ekleyelim. İstediğimiz kıvamı elde edinceye kadar azar azar un ilavesinde bulunalım. Hamurum istediğim kıvama geldi. Toparlandıktan sonra şöyle bir miktar daha yoğuruyorum. Belirttiğim gibi dört buçuk su bardağı unla istediğim kıvama geldi. Her türlü şekli almaya müsait bir hamur. Tam istediğim dokuda, yumuşacık. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Elinizle yuvarlayarak da şekil verebilirsiniz. Ben iç malzeme kullanmadım. Dilerseniz peynir ve benzeri malzemelerle hazırlayabilirsiniz bu poğaçayı. Oğlum sade sevdiği için sade bir şekilde yaptım poğaçayı. Şöyle biraz uzun bir form verdikten sonra uçlarını sivriltiyorum. Klasik poğaça şeklini veriyorum. Ne çok büyük ne de çok küçük. Cevizden bir tık büyük parçalar koparıyorum gördüğünüz gibi. Böyle çok büyük hacimli de olmasını istemiyorum çünkü poğaçalarımın.
Şöyle ikinci, e, poğaçaya da şekil verdikten sonra artık bu kısmı geçiyorum. Sizleri sıkmak istemem. Yağlı kağıt serdiğim fırın kabına poğaça hamurlarımı dizdim. Bir tane yumurta sarımı ayırmıştım. Bu aşamada oğlum yine dahil oldu. Yumurta sarılarını da dağıtmama yardımcı oldu. Ayırdığınız yumurta sarısını güzelce karıştırın. Karıştırdıktan sonra fırçayla dağıtabilirsiniz. Diğer tarafta fırınımı yüz yetmiş derecede ısıttım. Önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişirmemiz gerekiyor poğaçalarımızı. Poğaça hamurumu yoğurmaya başlarken ben, e, fırınımı çalıştırıyorum ki güzelce ısınsın. Yumurtayı dağıttıktan sonra üzerine böyle keskin bir bıçakla çizikler atıyorum. üç tane verevli olacak şekilde. Böyle piştikten sonra kabarmasının etkisiyle, e, şık bir görüntüsü oluyor bu şekilde yaptığımızda. Üzerine yalnız susam ekledim. Dilerseniz susam, çörek otu, haşhaş ve benzeri malzemeler ekleyebilirsiniz ya da sade bir şekilde de fırına verebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında, benim fırınımda tam olarak otuz dakikada istediğim şekilde pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonraki halini gösteriyorum sizlere. Tam ölçülü bir tarif. İnanın yani abartmıyorum. Piştiği gibi bitmesi bir olan tariflerimden. Biz çok seviyoruz bu tarz, e, tarifleri. Belirttiğim gibi oğlum da bayılıyor. E, bu ölçülerle denediğiniz takdirde sizlerin de çok beğeneceğini düşünüyorum. Umarım denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.